Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir tarif vereceğim. Hazır domates çorbası nasıl yapılır? Bizim mutfağın domates çorbası. Arkasındaki tarife bakarsanız beş bardak su kullanılıyor. Çorbamızı tencereye boşaltıyoruz. Üzerine arkadaşlar bakın bu bardakla beş bardak. Bu klasik iki yüz bar-, iki yüz milimlik bardak. beş bardak su koyuyorum. Tam bir litre ediyor da. bir, iki, üç, dört ve beşinci bardağımızı da ilave ettik. Şimdi ocağa koymadan güzelce bir karıştırıyorum. Bu top top olmaması için ocakta birden kaynamaya başlar. Top, bu topaklanmaya engel olamazsınız. O yüzden zaten soğuk su kullanıyoruz. Ben onun soğuk olmasını unuttum, soğuk demeyi. Soğuk su koyacaksınız. Kesinlikle sıcak su koymayın. Sıcak su koyduğunuz anda topaklanma yapar. Şimdi soğuk suyun içinde güzelce eritiyoruz. Karıştı, eridi. Hiçbir topaklanması kalmadı. Şimdi ocağımı alacağım. Şimdi ocağımı yakıyorum arkadaşlar. Kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıracağım. Yüksek ateşte karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın kaynamaya başladı. Sürekli karıştıracağız ama dibine tutmaması için. Gördüğünüz gibi karıştı. Şimdi altını kısıyorum ve kısık ateşte on dakika karıştırarak pişireceğim. Altını kıstık. Kısık ateşte on dakika. Arkadaşlar on dakikamız doldu. Şimdi ocaktan alıp servisini yapıyoruz. Şimdi servis yapıyorum arkadaşlar. Üzerine kaşar rendesi yaptım ben. Siz isterseniz kruton da dahil edebilirsiniz buna. Şöyle sıcakken kaşarlarımızı koyuyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun.